Endişeleniyorsanız bunu izlemelisiniz. Yapay zekanın dünyanızı alt üst edeceğinden endişeleniyorsanız bunu izlemelisiniz. Size büyük soruları soracağım. Boş laf yok. Neye önem verdiğinize siz karar verin. Tamam, hızlı bir harita. Trump enflasyonun düşeceğini söylüyor. Bu, deflasyonun masadan kalktığı anlamına mı geliyor? Fısıltılar. Fed altın destekli tahviller çıkarabilir diyor. Altının onsu 24 bin dolara fırlayabilir mi? Bu ABD borç endişelerini silebilir mi? Venezuela gerilimi daha geniş çatışmayı ateşleyebilir. Rusya-Ukrayna savaşı donabilir ya da Rusya Avrupa kabusuna dönüşebilir. Her iki senaryoda piyasaları ve tedarik zincirlerini sarsar. Yapay zeka yükselmeye devam ediyor. Çin tüketicilere insansı robotlar satmaya başladı. İş gücü ne kadar hızlı çarpışacak? Güvenlik ve etik ne kadar hızlı çarpışacak? Sonuç, büyük değişimler kapıda. Büyük riskler mevcut. Tek bir kesinlik var: belirsizlik. Şüpheci kalın, portföyünüzü çeşitlendirin, güvenilir analistleri takip edin, göstergeler listesi için takip edin.